Hani iyi niyetle yaklaştığımız bazı olaylar çocukların üzerinde olumsuz etki yaratabiliyor. Bu sebeple iyi bir gözlemci olmamız gerekiyor. Çocuğa olumlu mu etki yaratıyor yoksa olumsuz mu etki yaratıyor? Benim yaptığım iyi mi yoksa kötü mü? Bu gözlemi aslında yaptığımız zaman ve hep anne baba diyoruz ama aslında eğitimciler de çocuklarımız üzerinde oldukça önemli etkileri olan bireylerdir ve eğitimcilerin de aslında biraz gözlemci olması gerekiyor. Bir öğretmen düşünelim ki öğrencilerine sürekli ödül ve e, hani ceza yöntemini uyguluyor ve başarı kazanmaları için onları motive edecek bir şeyler yapıyor. O öğrenciler evet başarı kazanabilir. Ama bir öğretmen düşünelim, kendi öğrencileriyle iletişimi hiç iyi değil. Onları kazanma noktasında, başarıya götürme noktasında ne yapacağını bilmiyor. E, bu öğrenciler de başarısızlığa gidebilir. Bu sebeple aslında bu orta yolu bulmak oldukça önemli değil midir?
Aynen hocam.